Uygun bir teknik, doğru kişiler tarafından yapılan bir saç ekimi son derece doğal bir görünüm arz etmektedir. Tabi buradaki bahsettiğimiz doğallık %100 bir doğallık değildir. Fakat size belli bir mesafeden bakan normal insanların sizde herhangi bir operasyon, bir saç ekimi operasyonu yapılmamış, ya daha doğrusu yapılmış olduğunu anlamaması bizim esas kriterimizdir. Saç ekiminde kanal açma işlemi çok önemlidir. Saçların yönünü, açısını, çıkış doğrultusunu, sıklığını belirlenen aşamadır. Bu aşamanın bir uzman bir hekim tarafından yapılması veya bu işte çok ciddi deneyimi olan bir hekim tarafından yapılması doğal görünüme oldukça katkıda bulunacaktır. Bunun yanında fue yöntemiyle alınan saçlar biraz daha ince, biraz daha doğala yakın görünüm sağladığı için ekim sonrasında daha önceki eski yöntemlerde rastlanılan çukurlar, delikler veya daha kalın bir saç teli görüntüsü artık son zamanlarda çok sık karşımıza çıkmamaktadır.